Bugün squishy çıkan yumurta deniyoruz. Bakalım hangi squishy çıkacak? Kızlar sizce?
Ben şunun çıkmasını istiyorum.
Hangisini?
Şu.
Evet, Hello Kitty.
Hello Kitty. Ben şunu.
Evet. Bakayım. O da pembe bir kedicik.
Evet ama ayakları var.
Evet, ayakları var.
Sen?
Ben aslında ben de şu Hello Kitty'yi çok istiyorum. Ama şu mor ayıcık da çok tatlı gözüküyor.
Evet.
İkisi de olabilir.
Evet.
Hadi bakalım açalım.
Ben de.
Neler çıkacak içinden? Çok merak ediyorum ben de. Hadi bakalım kızlar.
Elimi açayım. Elimi açayım da ilk önce squishy açacağım.
İlk önce squishy'yi açacağız.
Ne?
Ay, çok heyecanlıyım.
Ben de bunu.
İnşallah güzel squishy'ler çıkar.
Ay.
Açabilecek misiniz?
Açamıyorum anne ben.
Yardım edeyim mi? Ecre, sana yardım edeyim mi?
Anne bana yardım et.
Tamam.
Anne inşallah yardım.
O zaman ben Cemre'ninkini hemen açıp geliyorum. Sadece ikiye böleceğim. Gerisini Cemre açacak.
Evet.
Çikolatalarımızı ikiye bölüp geldik. Bakalım. Önce çikolatayı mı açıyoruz, oyuncak kısmını mı? Bence önce oyuncağı açıp merakımızı giderelim.
Ay ben açamıyorum.
O kenarından tutup açacaksın Cemre'ciğim.
Bence bu çikolata.
Ablan sana yardım etsin.
Çikolata.
Bakayım. Evet, bu biraz ağır. O yüzden bu çikolata Cemre'ciğim. Sen bunu aç. Şuradan tut. Bak şu kenarından tut şuradan.
Anne ama.
Tamam, tut.
Aa.
Hadi bakalım. Aa, ne çıkmış bakın.
Sincap. Ben de kaplumbağa.
Ya. Çok parlıyor ya. Nasıl göstereceğiz? Çok güzel ama bakın yumuş yumuş. Ece oyna bakayım.
Anne.
Oyna.
Anne bak anne.
Cemre'ye de kaplumbağa çıktı. Oynayın bakayım kızlar, nasıl yumuş yumuş mu?
Du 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 du. Yumuş yumuş.
Ya gerçekten squishy. Ama bizim istediklerimiz çıkmadı.
Evet. Evet.
Olsun, bir tane daha var. Bunu da beraber açın.
Tamam.
Ececiğim. Ya bundan Hello Kitty çıkar inşallah.
Oyuncak kısmını. Evet. Ama ben oyuncak kısmını açacağım.
Sen şeyini aç, çikolatasını aç bakalım Cemre. Nasıl çikolatası?
Açamıyorum da.
Açamıyor musun? Ablan yardım etsin sana.
Bir dakika.
Evet. Oyuncak kısmını açacak şimdi Ece. Çok heyecanlıyım Ece. Ece bakalım bakalım.
Evet.
Ne çıktı?
Hayır.
Ya sarı gördük ama.
Aa,
Neymiş bu? Dinozor mu kız bu, ne?
dinozor.
Koy bakayım.
Ben bu ikisini de oynayabilir miyim anne?
Aa, çok ama olsun, dinozor da çok tatlı bakın.
Anne ben bu ikisini de oynayabilir miyim?
Oynayabilirsin anneciğim tabii ki. <laughs> Ama çok güzellermiş.
Acaba bir kere daha alsak mı şunlardan? Bakın bunlar bundan çıkıyor. Biz de marketten bulduk. Normalde bu yumurtalardan pek almıyoruz ama squishy oyuncak çıktığı için bir deneyelim dedik ama ben çok beğendim.
Evet.
Gerçekten güzel çıktı squishy'ler. Sadece bizim istediklerimiz çıkmadı ama olsun.
Anne. Anne.
Şöyle oyuncakları tekrar. Kızlar dizin oyuncakları bakalım. Bakın oyuncakları çok tatlı. Şu dinozoru şöyle yan tutalım. Ya çok güzeller. Çikolatanın tadına da bakalım.
Anne ben çikolatanın tadına bakmanı istemiyorum.
İstemiyor musun? Tamam o zaman ablam baksın.
Tamam.
Bakalım beğenecek mi? Güzel mi? Güzel değil mi?
Abla ben seninkiyle oynayabilir miyim bir de?
Tadım testi yap bize. Tadım testi yap bize Ecre.
Bakayım. Abla ben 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 seninkiyle
Minnacık koymuşlar.
Minnacık koymuşlar ya. Bakayım. Ay gerçekten dibinde birazcık koymuşlar. Oyuncağı çok güzel ama çikolatasından biraz kaçmışlar. Neyse bakalım tadına bakalım.
Abla seninkiyle oynayabilir miyim? Peki. Güzel.
Güzel mi? Bir tane de bana ver. Bir tane de ben deneyeyim bakayım.
Dön dön dön.
Evet ben deniyorum şimdi.
Hadi.
Yani tadı bu ekmeğe sürdüğümüz bildiğimiz bir marka çikolata var.
Ay, anne ben bunu yiyeyim.
O marka çikolatanın çikolatasına benziyor.
Anne ben anne ben
Ekmeğe sürülen çikolataya. Tarz açma videolarını beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Daha fazla açma videoları gelecek. Hoşça kalın.